Merhaba arkadaşlar. Nermin'in kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz şimdi tam kapya biberli e, soslar ya da turşu yapmanın tam zamanı. Ben de bugün size e, güzel bir tarif vereyim istedim. E, malzemelerimizi sayalım isterseniz. E, on kilo kapya biberimiz var. iki baş sarımsak, yaklaşık on tane cin biberimiz, bir adet maydanozumuz, bir tane limon, bir su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı elma ya da üzüm sirkesi. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. iki tane yemek kaşığı kaya tuzu, bir yemek kaşığı toz şeker. Şimdi arkadaşlar e, yapmaya başlayalım sosumuzu. Şimdi kapya biberi ben daha önce bir yıkadığımda soymakta güçlük çektim. O yüzden de artık yıkamıyorum. Şöyle bezim var. Bezle hepsini tek tek silip yerleştiriyorum. Öbür türlü de rahat edemiyorum çünkü. Kapya biberlerimizi böyle silerek tepsimize yerleştiriyoruz. İsterseniz yağlı kağıt serebilirsiniz. Ben sermiyorum. Bir tanesini hazırlamıştım böyle. Böyle yerleştirdim bir tanesini. Bunu da size göstereyim diye e, tek tek silip yapıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir kabımız var. Onun içerisine e, su koydum birazcık. Yani ben bunu annemden bildiğim bir yöntem olarak sarımsakların güzel rahat soyulabilmesi için şu şekilde suyun içerisine atıyoruz. Bizim e, kapya biberlerimiz közlenirken bu da e, burada ıslanıp çok rahat bir şekilde soyulacak. Böyle e, çok fazla sarımsak kullanacağınız zaman kesinlikle bu yöntemi kullanın. Çünkü zor oluyor sarımsak soyması. Bu şekilde çok kolay oluyor. Evet. Böyle bekleyecek suyun içerisinde, işimiz bitene kadar rahatça soyarız. Biberlerimizi silip hazırladım. Şimdi e, e, közlenmesi için fırına süreceğiz. Evet arkadaşlar, biberimiz közlendi. Şimdi bunun rahat soyulabilmesi için e, poşetin içerisine bu şekilde koyuyoruz.
Yayın evinin hep bir, yani bir yeri var aslında hani edebiyatın, edebiyat sektörüne baktığımız zaman e, ve bir ayrıcalığı var.
Ve poşetin ağzını kapat, e, bağlıyoruz.
E, gerçekten belki yeni yazar yazar olarak gelip işte kitabının basılmasını hani beklediği bir yer.
İçerisinde soğumasını bekliyoruz kapya biberlerin. Bu şekilde daha rahat soyuluyor.
Siz nasıl belirliyorsunuz yazarlarınızı? E, ve sizce Sizin bu ayrıcalığınızın nedenleri neler?
Evet, şimdi kapya biberlerimizi bekletmiştik böyle. Soyuyoruz. Bu şekilde. Biraz sıcak. Bayağı sıcakmış. Evet, gördüğünüz gibi bekletince çabuk soyuluyor. Evet, bayağı sıcak olduğu için elimde biraz tutmakta güçlük çekiyorum. Evet. Şimdi böyle koyalım. Evet, kapya biberlerimizin çekirdeklerini ayıkladık arkadaşlar. Şimdi böyle ufak ufak doğruyoruz. Bu şekilde doğruyoruz. Kapya biberlerimizin tamamını çekirdeklerini ayıklayarak böyle doğrayacağız. Kapya biberlerimizi doğradık. Çekirdeklerini iyice ayıkladık. Özellikle iyice temizledik ki e, ağza gelmesin, mideye dokunur hem de o yüzden. Şimdi artık e, maydanozlarımızı doğruyoruz. İnce ince doğruyoruz. Evet, maydanozlarımızı ince ince kıydık arkadaşlar. Şimdi koyuyoruz kapya biberlerimizin üzerine. Şimdi de sarımsaklarımızı doğramaya başlıyoruz.
Evet, sarımsaklarımızı da böyle ince ince doğradık. Şimdi bunu da ekliyoruz sosumuzun içerisine. Şimdi sırada cin biberlerimiz var. Onları da ince ince doğrayıp içerisine ekliyoruz. Şimdi, evet, cin biberlerimizi de doğradık. Şimdi onu da ekliyoruz. Evet. Şimdi artık diğer malzemelerimizi de ekliyoruz içerisine. Bir limonumuzun suyunu dökmüştük. Şey sıkmıştık pardon. Bir su bardağı sirkemiz var. Onu da ekliyoruz. Bir su bardağı da zeytinyağımız var. İsterseniz siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağını tercih ediyorum. Burada iki yemek kaşığı kaya tuzumuz var. Onu da ekliyoruz. Ve bir yemek kaşığı da e, şekerimiz var. Onu da ekledik. Ve hepsini birden karıştırıyoruz. Bu sosumuzu böyle karıştırdıktan sonra bir saat dinlenmeye bırakacağız. Ondan sonra kavanozlama işlemimize başlayacağız. Evet arkadaşlar, artık sosumuz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel, inanılmaz bir kokusu var. Harika tadı var. Baktım tadına. Şimdi kavanozların içerisine dolduruyorum. Ben böyle küçük kavanoz kullanıyorum. Bir kullanımlık. Siz isterseniz büyüğe de koyabilirsiniz. Tuzunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben baktım tuzu iyi geldi. Eğer e, tuzsuz gelirse biraz daha ekleyin. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi ağzını kapatıyorum. Ve bu kavanozların hepsini bu şekilde dolduracağız.
Suyuyla tanesini eşit miktarda koymaya çalışın. Arada böyle karıştırırsanız. Acı seviyorsanız isterseniz biraz daha acı e, cin biberi doğrayabilirsiniz. Evet. Bu şekilde kavanozlarımızı dolduruyoruz. Kavanozlama işlemini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi e, kavanozları tenceremizin içerisine şu belli bir aralıklarla koyduk. Bir çaydanlıkla da ya da kettle'la e, su dolduruyoruz. Bu suyu e, kavanozların yarısına gelecek şekilde dolduruyoruz. Vakumlama işlemini yapmak için kavanozların içerisindeki havasını alacağız yani. Biraz ekleyelim suyumuzu. Evet. Bir çaydanlık su yaklaşık yeterli olacaktır. Bu şekilde on dakika kaynatıyoruz. Ocağımızı yakıyoruz. on dakika sonra kavanozlarımızı alıyoruz. Sonra diğerlerini kaynatacağız. Evet, vakumlama işlemimiz sona erdi. Artık kavanozlarımızı bu şekilde kenara koyuyoruz. Suyun içerisinden çıkartıyoruz. Bu şekilde soğuyana kadar duracak. Sonra ters çevirebiliriz. Kesinlikle denemenizi istiyorum. Çok güzel bir tadı var. Kokusu zaten bütün eve yayıldı. Arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. Deneyip yapanlar görüşlerini belirtirse çok memnun olurum. Allah'ım ağzınızın tadını bozmasın. Bereketli olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.